Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bugün ister kahvaltılarınızda, ister çay saatlerinizde hazırlayabileceğiniz çok pratik, çıtır çıtır hazır yufkadan mini pizza börek tarifim var arkadaşlar. altı adet hazır yufkam var. Sosu için uygun bir kabın içerisine bir su bardağı sıvı yağ ve iki yemek kaşığı nişastayı alarak şöyle bir karıştırıyorum. Gerçekten çok pratik ve her evde bulunan malzemelerle hazırlanabilecek muhteşem bir lezzet oluyor arkadaşlar. Sizler de bu tarifi mutlaka deneyin. Evet, sosumuz hazır. Böreğimizin içerisinde kullanmak üzere sucuk, kaşar peyniri, yeşil ve kırmızı biber kullanacağım. Dilediğiniz malzemeyi kullanmakta serbestsiniz. Evet, yufkalarımdan bir tanesini tezgahın üzerinde açıyorum. Bu arada tarifte kullanmış olduğum malzemelerin tamamını her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Detaylı bir şekilde oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Tezgah üzerine açmış olduğum yufkanın yarısına hazırlamış olduğum sostan sürüyorum. Sosunda süt, yoğurt vesaire kullanmadığımız için gerçekten çıtır çıtır bir börek oluyor arkadaşlar. Nişasta da gerçekten çok çıtırlık sağlıyor. Bu tarifi sizler de olduğu gibi deneyin, eminim çok beğeneceksiniz. Evet, yufkayı bu şekilde ikiye katlıyorum ve dört parça olacak şekilde üçgen dilimler halinde keseceğim. Katladığım kısma da yine aynı şekilde bolca hazırlamış olduğum sostan sürüyorum. Bu arada kanalımda birbirinden farklı kek, poğaça, börek, kurabiye tarifleri görebilirsiniz. Kanalıma da bir göz atmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi yufkamı dört parça halinde dilimliyorum. Bir yandan da yufkanın üzerinde kullanmak üzere yarım çay bardağı üzüm pekmezi ve bir çay bardağı suyu uygun bir tabağın içerisinde karıştırıyorum. Böreğimizde bolca susam kullanacağımız için bu pekmezli karışım da böreğimize simit tadı verecek arkadaşlar. Evet, yine uygun bir tabağın içerisine bir su bardağı kadar kavrulmuş susamı alarak hazır ediyorum. Dilimlemiş olduğum yufkalarımı videoda gördüğünüz üzere kayık şeklinde hazırlıyorum arkadaşlar. Bir ucundan başlayarak rulo olacak şekilde sarıyorum. Uç kısmını da bu şekilde katlayarak hazır hale getiriyorum. Yufkalarımın tamamına aynı şekilde uyguluyorum. Gerçekten hazırlaması bu kadar pratik. Lezzeti gerçekten şahane. Çıtır çıtır simit tadında pizza börek elde ediyoruz.
Şekil verdiğim yufkalarımı yağlı kağıt serili fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde diziyorum. Bu tarif çok da bereketli bir tarif arkadaşlar. İçerisinde istediğiniz iç harcını kullanarak hazırlayabilirsiniz. Evet, böreklerimin kenar kısmını önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama batırarak tekrar tepsime diziyorum. Böreklerimizin daha çıtır olmasını sağlamak için bu böreği iki aşamada pişireceğiz. Bu işlemi uyguladıktan sonra böreklerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş dakika pişmeye gönderelim arkadaşlar. Bu şekilde yüz seksen derecede on beş dakika pişirelim. Evet, yufkalarımız büyük oranda piştiler. Artık içerisine iç harcını koyup tekrar pişmeye gönderebiliriz. Evet, orta kısımlarına hazırlamış olduğum iç harcından koyuyorum ve tekrar fırına koyup on dakika daha pişmesini sağlayacağım. Bu arada iç harcımız da pişecek, kaşarları eriyecek. Böreğimiz çıtır çıtır dokusuyla tamamen hazır hale gelecek. Sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyip ailenize ve sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet, bu haliyle böreklerimi on dakika daha pişirdikten sonra sizlere pişmiş haliyle tekrar dönüş sağlıyorum. Umarım tarifimi buraya kadar izlemiş ve keyif almışsınızdır. Evet, böreklerimiz piştiler. Hemen sizlere sıcak sıcak çıtır çıtır dokusunu göstermeye çalışacağım. Evet, sıcak sıcak elime alıyorum. Hemen sizlere çıtır dokusunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten pul pul dökülen şahane bir börek tarifi oldu. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.